Almanya'da tablo gibi bir şehir görmek istiyorsanız buraya gelmelisiniz. Main Nehri'nin incisi Miltenberg şehri. Şehre girer girmez aşık olduk. Sabah erken geldiğimiz için gözümüze ilk kestirdiğimiz ana meydana bakan bu mekanda tatlı molası verdik. Hem gözümüz hem de midemiz bayram etti. Oldukça güzel bir mekandı. Burası Miltenberg'in kalbi Marktplatz Meydanı. Yarı ahşap rengarenk evleriyle tam bir masal diyarı. Şehrin simgesi olan bu heykelleri görmeden geçmedik. Ana cadde boyunca yürüyüp acaba buraya mı taşınsak diye düşünerek ev ilanlarına bile baktık. Tam meydanda yüz kırk metrekare bir ev çok uygun, doksan beş bin euroydu. Şehrin en güzel yapılarından biri Avrupa'nın en eski oteli olduğu söylenen imparatorların, kralların ve hatta Napolyon'un bile kaldığı iddia edilen bu binadır. Muhteşem Miltenberg Kalesi'ne çıkarak şehrin eşsiz manzarasını izledik. Kalenin en üst noktasına kadar çıkmak mümkün. Bu manzarayı izleyip geri dönmek üzereyken öyle bir yağmur başladı ki ben bu yağmurda ıslanmalıyım deyip kendimi dışarı attım ve sırılsıklam olana kadar yağmurun altında kaldım. Şehre indiğimizde yağmur durmuştu ve her yer inanılmaz güzel renklere boyanmıştı. Gezdik, acıktık ve buranın meşhur olan pretzel pizzasından denedik. Yumuşacık pretzel hamuru içinde pizza gibi oldukça lezzetliydi. Bu güzel masalsı şehri görmek için tam bir gününüzü ayırmanız yeterli. İnanıyorum ki siz de bu şehre bizim kadar hayran kalacaksınız. Yeni yerler ve rotalar için takipte kalın.